Herkese merhaba. Bugün 3 küçük ördek parmak oyunu sizinle oynayacağız. Aslında bu 5 küçük ördek ama siz 5 tane yapabilirsiniz. Biz daha kısa sürmesi için 3 tane yapıyoruz. Hazır mısın? 3 küçük ördek badi badi yürüyerek. 3 küçük ördek badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Küçük ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Kalmış iki ördek. İki küçük ördek.
Anne, Görmesin oraya.
Tamam. İki küçük ördek badi badi yürüyerek. İki küçük ördek badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Küçük ördek karşıya geçmiş.
Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik.
Kalmış
Bir küçük ördek.
Bir küçük ördek badi badi yürüyerek. Bir küçük ördek badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmış, sağa sola bakmış. Caddeye çıkmış, sağa sola bakmış. Küçük ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Hiç ördek kalmamış.
Tata.
<laughs>